Ottoman Unboxing, Osmanlı kutu açılımı. Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tahmin edersiniz bu videomda size bu resme ait olan Sultan Yavuz Selim'e ait olacak paraları size takdim etmeye başlıyorum. Birinci Selim, yani Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmi yılları arasında Osmanlı'ya hükmetmiştir. Fazla bekle-, beklemeden tabii paraları şöyle biraz çıkarayım. Onunla, onun da akçeleri ve bir tane mangırını size göstereceğim. Kendisine ait altın parası bulunuyor. Bende yok. Elime de gelme ihtimali zor. Çünkü çok nadir. iki üç bin dolardan başlıyor. Bu bir mangır. Bakırdan. Tabi yüzyıllarca durduktan sonra şekli böyle kararır. Şam'da basılma bin beş yüz on ikilerde. Diğer parası akçe olarak Novar bölgesinde. Yani Osmanlı'nın yüzlerce darp yeri vardı. Şimdi bu akçeye bakarsak biraz zor okunuyor. Şimdi oku, okunu daha net olanları ben yavaş yavaş göstereceğim. Şimdi şöyle başlayayım ben. Karıştırmayayım etrafı. Akçeler çok küçük biliyorsunuz. Hep aynı olay var. Önce çıkarsam zor oluyor. Bu sefer tarifi zor. Novar'da basılma, Tire'de basılma, Üsküp'te, yani Bal- Balkanlarda basılan para genelde de paranın üzerinde bu şekilde olur.
Sultan Selim Şah. Darp sene, yılın tarihi de yazar. Bir de mesela Novar şehrinde basıldığı. Tire'deki örnekte bu şekilde Darp, Azrafi, Tire veya Edirne veya başka bir yer. Senede bu şekilde. Yani Sultan Selim'in adı Şah bin Beyazıt Han. Burası da Beyazıt. Şöyle tek tek bir geçelim. Ben iki misline basmak için önce parmağımı çıkarmam <laughs> gerekiyor maalesef. Şöyle, evet. Kusura bakmayın. Her zaman da istediğimiz olmuyor. Burada görüyoruz. Çok rahatlıkla. Evet. Selim Şah bin Beyazıt'ı çok güzel okunuyor. Kalitesi güzel paranın. Darp Üsküp. En altta dokuz on sekiz yazıyor. dokuz bir sekiz. Azrafi Darp, o, o da okunuyor. Yani küçük olduğu halde Osmanlı'nın yaptığı paranın baskısı, ecdadımızın böyle ufacık yere çok büyük informasyonu dağıtması, para koleksiyonerlerinde sevdiği konu o. Kimin nerede kaç yılında bastığını beş yüz sene önce, sekiz yüz, bin sene önce ecdadımız bu sistemi kullanmışlar. Bunlar hepsi Yavuz Sultan Selim'e ait. Bir de buradan çıkarayım.
Yani birbirlerine benzer oldukları için sonra tekrar gene yerine koymam gerekiyor. Umarım biraz vaktinizi alıyor ama kızmazsınız. Bu da biraz değişik formda. sekizi gördük. Selim. Orayı da görüyoruz. Şah. Ee, bir de üsttekine bakayım. Üstteki nereninmiş? Ka- Karatova. Balkanlarda basılma. Kartova da o deniliyor. Kartova. Bu da çok kaliteli, düzgün harfler belli. Evet, Kartova okunuyor. Kaf, Ta, U, Kartova. Burada Kaf'ın K'sı, sene, darp hepsi güzel okunuyor. Küçük olduğu halde bu kadar informasyon var bu gümüş paranın üzerinde. Gördüğünüz gibi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sultan Selim'in akçe ve mangırlı üzerine konuşmam. Tabii abone olun lütfen. Bana da zevk veriyor. Biraz kendim de öğreniyorum. Sınırı yok bu işin. Çünkü ben sırf para üzerine değil, başka ürünleri de sizlere sunuyorum. Ondan dolayı yönü çok büyük. Şimdilik sağlık ve esenlikle kalın. Bir dahaki sefere başka bir ürünle görüşmek üzere.